Etiler'deyiz. Meşhur futbolcular Gökhan Ünal'la Ali Turan, Önder Bekensir'le büfede buluşmuşlar.
Bak çekilecek şey var, çekilmeyecek şey var. Lütfen.
Abi detay almayalım mı?
Lütfen.
Gökhan Ünal gergin.
Bak çekilecek şey var, çekilmeyecek şey var. Ailevi konu. Ailevi konu.
Habercilerin ilgi odağı ise Ali Turan.
Ali Bey siz özellikle hiç kaçmayın.
Lütfen.
Ali Deniz Seki'yi sormak lazım size çünkü.
Evet, Deniz Seki ile bir yıldır birlikteler.
Haberler çıktı basında Ali Turan'la alakalı neler söyleyeceksiniz?
Öpüyorum, iyi akşamlar.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Araya ayrılık girse de yakın zamanda
Çok iyiyim, çok iyiyim. Çok teşekkür ederim.
barıştılar.
İlişkiniz devam ediyormuş. Evlilik var mı? Evlilik düşünüyor musunuz? Güldüğünüze göre bir takım planları var herhalde.
Deniz Seki gibi
Çalışıyorum, çalışıyorum, koşturuyorum.
o da sır vermiyor.
Deniz Hanım da çocuk sahibi falan olmak istiyor. Artık evlilik yakın gibi gözüküyor.
Tek kelime etmeden
Tek kelime cevap yok mu?
gidiyor.
Dirty bit.